Merhaba arkadaşlar. Bugün Toprak biraz rahatsız olduğu için okula gitmedi. Biz de ödevlerimizi tekrar edeceğiz evde. Bir de bitmeyen bir fasikülümüz vardı. L fasikülü. Onu tamamlayacağız.
Evet, fasikülü.
Sizlerle de paylaşmak istedik bunu. Değil mi Toprak?
Evet, hatta bak bu benim
Tamam, ilk önce yaptığımız ödevlerimizi gösterelim arkadaşlarımıza.
fotokopiler değil mi?
Evet. Bakın burada sayılar var arkadaşlar. birden dokuza kadar.
Bunların hepsini ben yaptım.
Tabii ki sen yapacaksın. Senin ödevin çünkü. Ve tekrar birden beşe kadar tüm sayıların tekrarları yapıldı. Bunun arkası boş. Şöyle koyalım. Bakın burada da yine öğrendiğimiz harflerle oluşturulmuş olan kelimeler ve cümleler var. Bunları da hem yan tarafa yazdık hem de okuma alıştırması yaptık Toprak'la.
Ah.
Tekrar yapacağız. Onu da sizler için videoya çekeceğiz, paylaşacağız. Aynı zamanda yine burada bakın yukarıda öğretmenimiz de belirtti. Harfler arasında olması gereken mesafe ve kelimeler arasında olması gereken mesafeye dikkat edilerek çizgi dışına çıkmadan yazma alıştırmaları yaptık. Bunları da yine okuyacağız sizler için.
Anne. Onlar benim.
Bir dakika anneciğim.
Bak şuradaki şeyleri silelim.
Bakın arkadaşlar, burada da şey var.
Öğretmen kızar.
yirmi dokuz Ekim'de Toprak'ın kurs arkadaşlarıyla beraber yapacakları bir drama gösterisi var. Onun için ezberlemeleri gereken cümleler burada. Toprak'ın cümlesi şu. Canımızdasın, kanımızdasın. Toprak bunu söyleyecek.
Canımızdasın, kanımızdasın.
Evet. Bakın bu da bizim ıl fasikülümüz. Burada birçok farklı alıştırmalar var. Bakın akşam iki sayfasını yaptık ama dediğim gibi Toprak hasta olduğu için çok fazlasını yapmak istemedik. Dinlenmesi için ara verdik. Bakın burada L harfiyle birlikte işte L harfiyle başlayan varlıkları işaretleyin demiş. Lahana, leylek. Burada adında L harfi geçen varlıkları işaretleyin diyor. Elma, kalem, silgi. Yani L harfi olanlar. Yine burada dil. Burada balon. Ha burada pardon özür dilerim. Diyor ki varlıkların adındaki L sesi kadar çarpı koyun diyor. Balonda bir tane olduğu için bir çarpı. Leylekte iki tane olduğu için iki çarpı. Kaplanda bir tane olduğu için bir çarpı attık biz. Bakın burada diğer sayfalar var. Bunları yapmadık. Az sonra birlikte videoyu çekerek yapacağız. Sizlerle de bunları paylaşacağız. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir yine karşınızda olacağız.
Evet. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.